Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi dışarıya çıktım abim. Çocuklara dedim siz çıkmayın, görünmeyin. Abimle beni bırakın.
Ya galiba küçük çocuktu değil mi arkandaki?
Aslında o evet küçük de işte yaşı küçük. Çok küçük değil.
Evet, aynen aynen. Zaten belli olduydum böyle. Hatta hemen yazı geldi, hemen şey yapmak zorunda kaldık.
Evet. Şu an bahçemden yayın yapıyorum sana.
Aynen. Oh ne güzel. Bahçe güzel. Bahçeyi biraz bizi dolaştırsana ya.
<laughs> Abim bizim tavuklar var biraz.
Aha.
Eşimin bunlar bak görüyor musun abim?
Evet. Onlar çocuklar mı?
E, yok. Eşim e,
Çünkü çocuklara yasak biliyorsun TikTok'ta.
yok abim şimdi eşim e, tavuk hastası.
Tamam.
Hani o gittiği zaman ben gözüm gibi bakmak zorundayım.
Aha. Peki onlar piliç haline geliyor mu?
Oo. Seni bekliyor abim hepsi.
Yapma ya. Ama ben onları severim ya. Ben öyle.
Abi inan var ya kıyamıyoruz hani. Böyle kıyamıyoruz onları böyle.
Zaten, aynen zaten aynen zaten kıydığını da söyleme. Kıyamıyorsun biliyorum. Peki başka neler var oralarda organik?
Organik çiçeklerim vardır.
Şimdi tavşanlara gidecekmiş böyle.
Çiçeklerim var. Gel.
Çiçeklerin var.
Evet.
Çiçeklerin organik.
Organik.
Biber var mı?
Biber yok, o reyhan var.
Reyhan.
Evet.
Aha. Reyhanları kesiyor. Yetişmiş mi onlar?
Evet bunun zamanı geçmiyor İsmail abi. Bu e, kışın da kalıyor. Hani normalde yazın oluyor ama kışa da kalıyor.
Hı hı. Peki kar yağdığı zaman içeri topluyor musunuz onları?
İsmail abi buraya kar yağmıyor.
Yapma. Hiç yağmıyor.
<laughs> Yüksek yüksek rakımlara yağıyor. E, oraya biz gidiyoruz.
Ya bir de yağarsa?
Yağarsa bir çekim yaparım.
Peki. Kabak var mı?
<laughs> Kabak, kabak zamanı geçti. <laughs> Kabak yok.
Ama hani sen dedin ya buraya kar yağmıyor hep güneş.
Şimdi buraya kar yağmıyor ama iklimden dolayı bura e, diğer illere göre en sıcak bölge.
Peki.
Hatay.
Ee, Hatay evet Hatay sıcaktır yani o yüzden dedim orada yazın da kışın da e, yazın biten e, çilek meyveleri gibi her şey kışın da oluyordur.
İsmail abi bizim e, kavun, kavunumuz çok meşhurdur.
Var mı şu an?
Hani dünya, dünyaya açılan Hatay kavunumuz var.
Var mı şu an? Şu renkte kavun.
Şu an yok. Şu an kış kavunu var ama
Hı hı. Peki.
yazın gelirsen yediririz.
Ayva var mı? Ayva dur dur. O zaman kış meyveleri söyleyelim. Ayva var mı?
Ayva komşuların bahçesinde var biraz uzak.
O da geçmiştir. O da geçmiştir.
Yok geçmedi.
Almanya'da biraz erken soğuk geldi.
Kışa da kalıyor.
Portakal?
Portakal var, mandalina dört yol tarafında var. Erzin, dört, dört yol Payas.
Vallahi sizi ben kıskandım ya.
Öyle yani.
Siz çok sağlıklı besleniyorsunuz. İşte böyle organik, organik, organik. Biz artık organiğin adını bile unuttuk.
Aynen. Organik. Sen gel sizi ben e, kavun tarlasına götüreceğim. Oradan taze taze.
Eyvallah, inşallah. Peki.
Yani sana var ya organik ben her şeyi göndermek istiyorum. Bir de burada havaalanı var ya. Hani havaalanından sana göndereyim İstanbul'a. Almanya'ya gönderirim.
İnanırım, inanırım. Yok, o kadar zahmete gerek yok. Ya e, kıyamam. Ama çok teşekkür ederim düşündüğün için. Söylemek istediğin şeyler varsa söyleyebilirsin. Seni yayına almak istedim.
Vallahi söylemek istediğim. Senden sonra eşim aradı. Eşimle konuştum.
Aha, ne diyor?
Ee, diyor ki bir şeyler diyor da ben sana özelden yazarım.
Neredesin? Niye geri aramıyorsun? Sen de demiştir TikTok'tayım.
Yok bir şeyler diyor da ben şu an burada söyleyeyim. Bir sana, e, sen de sonra espri amaçlı dedi. Hani beni bırakıp gidiyor ya.
Aha, aha.
Anladın sen onu işte.
Ha anladım. Tabii canım öyle espri, espri, espri olmadan hayat olmaz.
<laughs> Aynen. Aslında eşim çok esprilidir ha. Hani konuşsanız e, bu yayın patlar yani.
Evet doğru.
Bu yayın üç bin dört bine çıkar.
Vallahi doğrudur inanırım. İnanırım. Var öyle bazı.
Çok selamı var size.
Benim, benim de babam öyleydi rahmetli. Tabii her ciddiliğini korurdu ama.
Ben bir şey soracağım ya. Ben sana soru hazırladım.
Hı.
İsmail abi sana soru hazırladım.
Buyur.
İsmail abi beni iki yıldır tanıyorsun. Sence ben nasılım yani? E, Gördüğün kadarıyla beni bir tanımlasana.
Altıncı hislerin kuvvetli. Yapmacık tiplerden hemen anlayan.
Aynen.
Ee, sana birisi e, yağ yaksa da sen onu biraz anlarsın. Kanın kaynarsa, kanın kaynarsa söylersin.
Aynen.
Ee, iyi kalplisin.
Aynen.
Kötülük fazla bilmezsin.
Teşekkür ederim. Bilmiyorum.
Aynen. Çok fazla bilmiyorsun ama yine de karşıdakinin niyetini anlayacak, e, anlamayacak derecede de değil tabii. Hani insanların bir takım bir şeyler yaşamışlığı da vardır. Ama sen çok hayal kırıklığına da uğramış bir insansın.
Evet.
Bu hepimizde var tabii ama sen karşıdakini iyi analize edebiliyorsun.
Aynen. Sağ ol İsmail abi beni tanımladığın için.
Evet.
Ben bir de sana bir soru daha soracağım. Ee, rahmetli babanızın da giden yıl e, senesiydi. Allah rahmet eylesin tekrardan. Hani e, şöyle bir şey diyeyim.
Tamam. Tamam.
Babanızın size oğlum bu şarkıyı da söyleyin. Hani be- benim için söyleyin dediği bir şarkı var mı? Onu çok merak ediyorum.
Yok genelde böyle eskiden çıktığımız sahnelerde tabii ki Gelen misafirlerin istek üzerine söylerdi. Çünkü onun, onun için önemli olan gelen misafirlerin istekleri, istek şarkılarını söylememiz. Ee, kendisinin istediği birkaç şarkı da oluyordu tabii ki bu o hareketli veya slow güzel olanlar ama böyle ölmeden önce işte bunu da mutlaka söyleyin dediği bir türkü aslında hani öyle çok üstüne basa basa söylediği bir türkü yoktu yani ille de bunu da söyleyin diye. O konuda şey yapmaz yani bizi zorlamazdı.
Hani bu hep aklıma takılıyordu biliyor musun? Yıllardır hani bunu sorayım sorayım. Hatta iki gün önce dedim ben bu soruyu sormam lazım. Hani gerçekten İsmail abi e, sana söyleyeyim.
Hı, hı,
Anneden babadan hani onların e, büyüklerinden gerçekten onlar da çok değerli insanlar ki sizin gibi değerli evlatlar yetiştirmiş.
hı.
İyi ki de ben sizin hayranınız olmuşum abi.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Ya beraber mesela bir televizyon izlerken bazı kanallarda mesela Türk kanalları da oluyordu. Ee, demişliği vardır yani mesela bak bu Türk de güzel hani ya da bunu da okuyabilirsin ama öyle hani o da böyle anlıyor musun? Mesela belki bunun on beş sene önce de demiş olabilir. O kadarını hatırlamıyorum ama ille de bu şarkıya bir klip çek ya da şunu yap öyle dediğini hiç hatırlamıyorum yani.
Sağ ol abi.
Evet.
Ondan sonra annene çok selam söyle. Ellerinden öp benim için.
Aleykümselam, aleykümselam,
Abilerine Hüseyin abi, Mustafa abi, Hasan abi. Özellikle benim ana kraliçem Zeynep ablam. Çok seviyorum onu.
aleykümselam ona da söylerim selamını.
Çok seviyorum hepsine. Bütün yurtseven ailesine benden selamlar. Almanya soğuk mu bu arada?
Soğuk. Geçen iki hafta önce daha soğuktu. Eksi dokuz derece kadar indi. Hiç böyle olmamıştım uzun zamandır. Ama e, şimdi altı, yedi, sekiz, dokuz derece. Yalnız çok rüzgar var. O insanı hasta edebiliyor.
Ondan. Bizim Hatay'da çok rüzgar olmuyor İsmail abi.
Ben de eksi dokuz derecede çekim yaptım ya.
Ha evet. Bizim Hatay'da çok rüzgar olmuyor.
Ya ellerim üşüdü. Ama şey e, hasta olacak bir hava değildi. Çünkü rüzgar yoktu.
Evet. Yok Almanya soğuk benim amca kızı.
Rüzgar olunca daha kötü.
Ee, Oldenburg'da benim amca kızı.
Aha.
Biraz uzak mı size orası? Yakın mı uzak mı?
Oldenburg neresi? Nereye yakın büyük şehirlerden?
Bilmiyorum. Oldenburg'da o bayağıdır orada yani yaklaşık otuz yılı geçti.
Ben bir bakayım mı? Ne kadar? Ee, Oldenburg.
Evet.
Hmm. Çok da uzak değilmiş ya.
İleride gelirsem inşallah seni görürüm Almanya'da.
dört kilometre. Hemen şurası.
Gerçekten.
iki yüz kilometre ya. Yani iki yüz kilometreden fazla biraz.
Olsun yine yakın.
Aynen öyle altı yüz yedi yüz kilometre değil yani.
Aynen.
iki saatte canlı yayın yapa yapa gideriz.
Olur. Ben gelirim canlı yayın yapa yapa yanına.
Değil mi? Aynen. Peki o zaman Tuğba.
Acaba İsmail abi seni görmeyi çok istiyorum ya. Bütün hayalim senin konserini görmekti. Hatay'a bir konsere gelebilirsen.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Bak geçen Hamza abilerle yayın yaptın.
Hı.
Hamza abinin e, kulağını çınlatayım. Onun mesleği marangoz mu?
Ay, evet, onu da yapıyor.
Aynen benim babam da marangoz. Abim babam. Hatta benim babam altmış yıllık marangoz.
Ellerine sağlık olsun.
Çok selam söylersin onlara da.
Tamam, söylerim selamını. Teşekkür ederim.
Oldu abim ben yayını meşgul etmeyeyim şimdi sıradakiler şey yap.
No problem. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Sarıldım sana kardeşim.
Sağ ol abi ben de seni seviyorum.
Sağ olasın.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet.